Gündem T V nokta com haber kanalından hepinize merhabalar. Şu anda Ankara'da Demokrat Parti Genel Merkezi'ndeyiz. Ee, Demokrat Parti Belediye Başkanı adayımız Umut Özcan oldu. Öncelikle e, Sayın Başkanıma söz verin. Başkanım hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür, teşekkür ediyoruz.
Başkanım.
Sağ olasınız. Ee, Demokrat Parti Genel Merkezi'ndeyiz. Genel Başkanımızın da imzalamış olduğu e, müracaat formuyla ve üye üye formuyla e, Ümit Bey'in e, İYİ Parti'den istifa edip Demokrat Parti'den aday adayı değil aday olduğunu aday oldu.
Evet. Aday oldu. Çok güzel.
Resmen adayımızdır. E, bundan sonra e, başarılı çalışmalarla inşallah belediye başkanı da alacağız diyorum Çankırı'dan.
İnşallah diyelim. Allah hayırlı uğurlu etsin Sayın Başkanım.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olasınız.
Ee, Umut Bey e, hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyorum Suat Bey. İnşallah
Ee, İyi, İYİ Parti'den istifa ederek Demokrat Parti'den belediye başkanı adayınız oldu. Doğru mu?
doğrudur. Ee, inşallah bu adaylığımız Çankırı'mıza, memleketimize, partimize e, hayırlara vesile olur. E, bundan sonra Demokrat Parti'nin başarısı için e, gecemizi gündüzümüzü, gündüzümüze katarak Sayın İl Başkanımızın da destekleriyle çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Peki tabii ki insanlar merak edecek ama İYİ Parti'den istifaya itekleyen neden ne diye sorsak ne dersiniz? Niye Demokrat Parti? Çünkü malum İYİ Parti'den aday adayı oldunuz. Şu anda Demokrat Parti'nin resmen Çankırı Belediye Başkanı adayısınız. Ne dersiniz?
Doğrudur. Ben İYİ Parti'de, e, İYİ Parti'nin Sayın İl Başkanı Aydın Akbaş Bey'in de e, açıklamış olduğu üzere belediye başkanlığına aday adaylığımı açıklamıştım. Ama görmüş olduğumuz lüzum üzerine e, partideki güncel konulardan, güncel durumlardan dolayı İYİ Parti'deki beş yıllık serüvenimizi sona erdirip bundan sonra Demokrat Parti ile ve Sayın Genel Başkanımız Gültekin Uysal Bey'in de onayıyla e, biz Demokrat Parti ile yola devam etme kararı aldık. Bu karar inşallah önce ülkemize sonra memleketimiz Çankırı'ya hayırlara vesile olmasını diliyorum.
İnşallah diyelim. Hemen başkanıma döneceğim. Başkanım, Çankırı'da büyük bir ihtimal bir program düzenleyeceksiniz adaylıkla alakalı.
Evet, inşallah e, aday e, açıklamamızı e, Cemal Enginyurt Bey'in ve e, İzmir milletvekillerimizin e, bilemiyorum genel başkanın tam net onu şey yapmadık. Açıklamalarıyla aday açıklamamızı yapacağız. İnşallah e, Umut Bey e, umudumuz olacak.
İnşallah Çankırı'nın umudu, Demokrat Parti'nin umudu Umut Özcan Ankara'dan hepinize saygılar, sevgiler. Gündem T V nokta com farkıyla e, gündemi belirlemeye, siyaseti belirlemeye devam edeceğiz. Başkanım Allah hayırlı uğurlu etsin. Size de hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, var olun. Kolay gelsin, iyi günler.
Çok sağ olun. Çok